Herkese günaydın. Bugün e, çok değişik bir video yapacağız. Bu benim ilk vlogum olacak. Biraz sıkıcı olacak galiba. Pandemi dönemine denk geldik. Eskiden dışarı falan çıkıyordum. Güzel şeyler yapıyordum arkadaşlarımla ama artık öyle bir lüksümüz yok ne yazık ki. E, bugün e, neler yapıyorum, yani bir gün içerisinde neler yapıyorum. Bugün onu birlikte göreceğiz. Bakacağız neler yapıyormuşum. Sabah uyandığım zaman e, ne yapıyorum? İlk gidip her normal insan gibi elimi yüzümü yıkıyorum. Sonrasından dişimi fırçalıyorum ve ardından şu La Roche-Posay'ı bilmiyorum doğru okudum mu ama bunu kullanıyorum yüzüme. Hemen şimdi kullanmak istiyorum. Böyle. Bu da bitmek üzere. Bunu yeniden almam lazım. Çok az var içinde. Pamuğa döküyorum. Sonra şöyle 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 yüzüme bunu sürüyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel temizliyor cildi. Böyle. Böyle ilk kızartıyor. Bakın kızarıklık belli oluyor. Gözümün altına çok sürmemeye çalışıyorum. Çünkü e, biraz gözümü yaktığı için. E, bunu böyle sürüyorum. Yüzüm biraz kızarıyor ama gayet normal. Birazdan geçecektir o. Böyle sivilce çıkan bölgelere, benim şu bölgede nedense şu son zamanları çok sivilce çıkıyor. Şuraya sürüyorum. Alnıma falan böyle geçiyorum. Bunu böyle bırakıyorum bir on dakika. Gidip işte çayımı yapıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Sonrasından Glam Glow'un böyle bir maskesi var. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Böyle Super Mute isimli bir maskesi var. Bunu kullanıyorum. Hemen kullanalım mı yoksa ilk önce kahve mi yapsak? Gidip kahve yapalım, sonra bunu sürelim. <laughs> Evet, şimdi mutfağa geldim. Ee, bu bardağı göstermek istiyorum size. Çok tatlı bir bardak değil mi? Bana hediye gelmişti. Yani e, hediye aldım bunu. Çok beğendiğim, hep kullandığım bir bardak. Sabah kahvelerimi hep bu bardakta içerim ben. Bunu kullan. Ve annem sabah sabah gitmiş böyle çok güzel mis gibi çilek almış. Bunları da birazdan kahveden sonra yerim diye düşünüyorum. Hatta şu an dayanamayıp bir tane yiyeceğim galiba. Ben çilek çok severim. Hmm. Üzerimden de görmüş olduğunuz <laughs> üzere çileği çok severim. Ben çilek gibi giyinmişim. <laughs> Ben sabahları kahve içmeden kendime gelemiyorum ve bana o kadar iyi geliyor ki çok böyle beni rahatlatıyor diyebilirim. Ee, ve biraz sizi sormak istedim açıkçası. Siz neler yapıyorsunuz? Ee, sabah uyandığınız zaman Nasıl bir rutin belirlemişsiniz kendinize? İlk önce gidip duş mu alıyorsunuz? Çünkü ben benim arkadaşlarım vardı. Her sabah gidip önce duş alıyordular. Yani her sabah. Böyle iki günde bir değil. Her sabah gidip bir şey yapmadıkları halde her sabah gidip duş alıyordular. Ben e, her gün tamam duş alabilirsin ama saçımı her gün yıkamam. Çünkü e, çok saç yıkamak gerçekten saçları yağlandırıyor. Öyle e, siz neler yapıyorsunuz? Sabah kalktığınız zaman direkt yemeğe mi koşuyorsunuz? Hani kahvaltı mı yapıyorsunuz yoksa kahve mi içiyorsunuz? İlk kitap mı okuyorsunuz? Ne bileyim. E, bunları yorumlara yazabilirsiniz. Evet, hemen biraz bu yüzüme süreceğim maskeden bahsetmek istiyorum. Bu arada kamerayı biraz daha mı yukarı alsam, daha mı aşağı çeksem diye düşünüyorum. Ben mi arkaya <laughs> gitsem çözemedim. Gerçekten kusuruma bakmayın. İlk defa hayatımda gerçekten ilk defa vlog çekiyorum ve e, hani nasıl olur, ne konuşulur bilmiyorum pek. Ama buna da alışacağız diye düşünüyorum. E, bu Glam Glow'un böyle bir maskesi, Super Mute maskesi. Ben bunu yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Ee, memnun muyum? Memnunum aslında. Sadece şöyle bir şey var. Bazen kullandığım zaman bilmiyorum artık çok e, ağır böyle sert bir maske olduğu için mi yüzüm kızarıyor. Daha demin gösterdim ya, burama mesela bir şey sürdüğüm zaman o da kızarıyor. Galiba benim cildim biraz hassas ve bunlar çok böyle yani çok çok değil ama biraz ağır ürünler olduğu için yüzü temizlemek için e, biraz yüzümü kızartıyor. Böyle gerçekten temiz, cildin temizlendiğini hissediyorsunuz. E, ben severek kullanıyorum iki aydır ve bakın çok az kalmış dibinde. Bu bitince büyük bir ihtimalle tekrardan e, yeni bir paketini alacağım. Şöyle sürüyorum. Çok hafif sürmeniz gerekiyor. Yani böyle çok fazla sürmenize gerek yok. Elimle sürüyorum ben. Tabii fırçam var ama e, şu an şu an değil aslında hep elimle sürüyorum ben. Bilmiyorum, elle daha böyle daha hoş. Hani daha güzel kontrol edebiliyorum hani ürünü nereye dağıtmam gerektiğini vesaire. Böyle sürüyorum şimdi. Siz hangi maskeleri kullanıyorsunuz? Hani kullandığınız maskelerden memnun musunuz? Bana tavsiye edebileceğiniz maskeler var mı? Bunları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben böyle cilt bakımla çok içli dışlı değilim açıkçası. Keşke olsam, keşke olsaydım önceden. Bu son zamanları cildim gerçekten çok sivilceleniyor. Ee, bir takım ilaçları bıraktığım için yan etki olaraktan yüzüm çok sivilceleniyor. Ama e, stres yapmamaya çalışıyorum. Bu da geçer. Elbette Allah daha büyük dert, keder <laughs> vesaire vermesin. Bunlar ufak tefek şeyler. Her zaman çözülebilecek şeyler. Şöyle yüzüme bunu güzelce uyguluyorum.
Şöyle kullanıyorsunuz. Çok az sürmeniz yeterli. Gerçekten böyle şu an bile yandığını hissediyorum. Böyle yanıyor ve temizliyor e, şeyi, gözenekleri, gözenekleri açıyor. Ama e, ne yazık ki bunu kullandıktan sonra yüzüm hafif, çok hafif e, kırmızı oluyor. E, buna da bir çare yok. <laughs> Yani önerebileceğiniz hassas ciltler için güzel temizleyen bir e, maske önerebilseniz ne mutlu bana. E, hemen bir yudum kahve alıp sonra ellerimi yıkayacağım. Ve geliyorum hemen. Ellerimi yıkayıp hemen geliyorum. Ve geldim, ellerimi yıkadım, gördüğünüz gibi tertemiz. Aa, şurada ne varmış? Şimdi bir ruj varmış. Bu ruju e, bir hafta önce falan aldım. E, göstermek istedim. Şu an hiç makyaj yapmadım bu rujla ama rengi o kadar efsane ki hemen göstermek istiyorum sizlere de. Çok beğendim. Tam benlik. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım. Bu Anastasia Beverly Hills'ın Ashton isimli e, böyle likit ruju, e, böyle mat oluyor. Hani e, parlak rujları ben sevmiyorum. Hiç yakıştırmıyorum. Bu arada annem böyle bir <laughs> bir şey yapmış burada, böyle çok uzun bir kürdan. Anne, neden bu kadar uzun bir kürdan getirdin? <laughs> Her neyse, e, böyle çilek daha demin yemiştim ya, e, mutfakta görmüş ve canım çekeceğini düşünmüş. Hemen getirmiş, sağ olsun canım anne. Bu da gözüme girecek <laughs> biraz. Ee, öyle. Şimdi maskemizin kurumasını bekleyeceğiz. Ben o arada biraz laptopta bir şeyler bakacağım. Ee, öyle. Birazdan görüşmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi duştan çıktım. Ee, saçıma bir maşa çektim. Bu kadar kıvırcık olmasını istemiyordum aslında. Çünkü benim kendi saçım zaten bu kadar kıvırcık. Dalgalı olmasını istiyordum ama yapacak bir şey yok. Birazdan böyle böyle yaptığım zaman zaten hafiften aşağı inecektir. Ee, şey yaptım, biraz makyaj yaptım. Ee, gözümün altını kapattım. Biraz bronzer falan sürdüm. Dudak kalemi. Birazdan kaşımı yapacağım. Sonra gözümü yapacağım. Bir de şu geçen size uygun fiyatlı ürünlerle makyaj videosu çektiğimde bunu önermiştim. Bunu da kullanacağım şimdi. Hatta beraber kullanalım. Şöyle bir fırça alıyorum. Bir allık fırçası. Sonrasından bundan böyle hafif hafif alıyorum. Ve yanağımın elmacık kemiklerimin üzerine bunu uyguluyorum.
Hafif burnunuzun üzerine de böyle geçebilirsiniz. Sunkissed e, look'unu istiyorsanız. Şöyle daha yakına geleyim, daha iyi görebilirsiniz diye. Harika. O videoyu da izlemediyseniz gerçekten bir bakın derim. Çok güzel ürünler almışım. Ee, şimdi kaşımı yapacağım dediğim gibi. Sonra gözümü yapacağım. Ee, bu kadar. Evet, çok şükür ki makyajımızı da yapabildik. Böyle bir böyle oldum yani. Çok e, çok e, şey olmadım. Çok kendime özenmedim açıkçası. E, şimdi birazdan e, bir kargom gelmiş. Salona geçeceğiz. Bu kargoma bakacağım. Umarım gerçekten güzel bir elbise gelmiştir. Çünkü bu elbiseyi çoktandır bekliyorum. Öyle bakalım. Dilerseniz hemen salona geçelim. Ha bu arada biraz daha yakına geleyim makyajımı görebilmeniz için. Yani çok e, şey bir şey yok yani. Çok e, aman tanrım çok güzel diye denilecek bir şey yok <laughs> bence. Normal günlük bir makyaj. Ee, öyle.
Arkadaşlar şimdi salona geldim. Ee, şey kargom gelmiş. Ee, şöyle bir hırka aldım Mango'dan. Bir de Missguided, e, bilmiyorum <laughs> artık doğru okuyor muyum? E, Missguided'dan şöyle bir e, elbise aldım. Umarım e, çok güzel olur. Birazdan deneyeceğim bunları da göstereceğim videoda da. E, olmazsa eğer bugün e, bunları tekrardan paketine koyup kargolayacağım. Ee, öyle. Dilerseniz hemen bir deneyelim bakalım. Güzel görünüyor mu, görünmüyor mu? Ee, öyle. Birazdan da bunları denedikten sonra e, yemek yemeyi düşünüyorum. Ee, dilerseniz hemen bir bakalım. Yani lafı niye bu kadar uzatıyorum bilmiyorum. Ee, hemen bakalım.
Arkadaşlar giydim ama hiç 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 beğenmedim. O yüzden yani hırkan gideri var da altındaki elbisenin hiçbir gideri yok. Kumaşı çok ince, hiç beğenmedim. O yüzden ya bugün ya da yarın e, bunu tekrardan paketleyip kargolayacağım. Öyle, şimdi birazdan yemek yapacağız. Ee, öyle yani günüm böyle geçiyor.
Evet, ne giydiğimi hemen göstermek istiyorum sizlere. Bu üstü ben Bershka'dan almıştım. Altına da böyle Zara'dan e, aldığım böyle gri bir e, skinny jean giyeceğim. <laughs> Giydim yani. Arkada da kargom görünüyor zaten. Öyle birazdan e, işte gideceğim. E, kargomu vereceğim. Sonra tekrardan eve geleceğim. Öyle bir gün oluyor işte.
Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bindim.
Bakalım.
Ablamı da aldım. Kargoları vereceğiz. Ee, umarım açıktır. Saat dokuza kadar açığız diyorlar ama bazen erkenden kapatabiliyorlar. Araba geliyor. Arkadaşlar paketleri verdik. Yani kargoları teslim ettik. Şimdi eve gidiyoruz. Ee, öyle.
Her yeriz.
Ben e, şey yaptım.
Biliyorsunuz restoranlar falan her yer açık. Ee,
Ben e, şey yaptım arkadaşlar. Ben zaten yeni e, annemgilde sarmayla
evet. Sarma.
tavuk ekmek yedim.
Oo, güzel bize neden hiç vermiyorlar bu tavuk ekmekleri ya?
Ya sen yemiyorsun ki, çok az yiyorsun zaten.
Gerçi evet, ben biliyorsunuz bir önceki videoma bakarsanız e, diyetle ilgili, rejimle ilgili bir video paylaştım. Ona da bakabilirsiniz. Öyle. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Haydi bakalım.
Ablam da görmüş oldunuz bu sayede.
Merhaba.
Ee, böyle şimdi e, eve geldik. E, benim yeğenim var bir tane. E, Sıla diye. Onun, onunla park e, onunla parka gideceğiz diyorum. O zaten parkta. Biz de şimdi arabayla tekrardan e, annemle e, Sıla'nın yanına gideceğiz. Öyle. E, böyle bir gün oldu. Öyle birbirimize benziyor muyuz?
Lütfen yorum kısmına bırakın.
Gözlerimi hiç açamıyorum biliyor musun? Hava o kadar güzel ki arkadaşlar. Gerçekten gözümü açamıyorum. Kusuruma bak. Dediğim gibi hiç açamıyorum. O kadar kötü ki. Ee, ama dediğim gibi tam böyle <laughs> gerçekten uykum geldi diyebilirim. Çok güzel bir hava var. Ee, öyle. Ya şimdi burada oturacağım. Arabanın içindeyim. Camı açtım, kapıları açtım. Öyle şimdi e, parka gideceğim. Orada e, yeğenimi alacağım. E, eve geçeriz diye düşünüyorum. Ee, öyle. Güzel bir gün oluyor. Sıla biraz oynayacak. Ondan sonrasından eve geçeceğiz dediğim gibi. Ee, umarım şimdiye kadar eğleniyorsunuzdur. Güzel bir vlog olmuştur. Ee, eve geldim. Öyle üzerimden böyle çok rahat şeyler giydim. Çünkü ben evde böyle pantolon vesaire hiç gezemiyorum. Beni böyle sıkan şeylerle evde asla duramıyorum. Kendime bir tane kahve yaptım. Şimdi bu kahveyi içerken bilgisayar başında birkaç tane işim var. Onları halledeceğim. Ee, öyle zaten hava da yavaştan kararmaya başlıyor. Aslında yürüyüşe gitmek istiyordum. Ama yürüyüş bugün büyük bir ihtimalle yalan oldu. Öyle şimdi kahvemi içeceğim. Bu arada saçım çok kısa görünmüyor mu? Ee, saçımı bugün yanlış mı diyeyim? Çok fazla fön çektim. Çok fazla maşada tuttum. O yüzden çok kısa görünüyor artık. Ama e, dediğim gibi şimdi e, boş verelim bunu. Zaten gün bitti. E, kahvemi içiyorum. Şimdi birazdan bilgisayar başına geçeceğim.
Evet, çok ufak bir işim vardı, onu hallettim diyebilirim. Ee, şimdi neler yapacağım hiçbir fikrim yok. Ee, bu arada arkadaşlar benim odam da tadilatta ve e, bir lamba seçmedim daha. İki tane lamba seçtim aslında ama çok kararsız kaldım ikisi arasında. O yüzden şimdi size iki tane lamba göstermek istiyorum. Yatak odası için sizce hangisi uygun? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok memnun kalırım. İkisini de gerçekten çok, ikisini çok beğendim yani bunu diyebilirim ama dediğim gibi yatak odası için hangisi daha uygun onu bilmiyorum. Şimdi göstermek istiyorum sizlere. Yorumda belirtirseniz hangi lambanın daha güzel olduğunu ee, bana çok büyük bir yardımda bulunmuş olursunuz. Evet, ilk e, lamba şu şekilde. Böyle bir lamba. Bu nasıl arkadaşlar? Bir de şu var. Yatak odası için nasıl sizce? Hangisi daha iyi? Ben bunu çok beğendim. Gerçekten o kadar çok beğendim ki. Fiyatı ne kadarmış bakalım. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz euro. Bu yüz otuz dokuz doksan. Hangisi daha güzel? Bu biraz böyle basite kaçıyor sanki yani. Bilemiyorum. Bu tam böyle yatak odası lambası bana göre. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ah, çok yorgunum. O kadar yorgunum ki gözüm <laughs> az kalsın çıkarıyordum ya. Çok komik görünüyor. Oha. Işıktan dolayı çok kötü görünüyorum ama yapacak bir şey yok. Benim için uyku saati yavaştan geliyor. Şimdi bir şeyler izleyeceğim. Sonra belki oyun falan oynarım biraz. Sonra artık benim için uyku vakti. Burada da artık e, ışık daha da kötü olmadan videoyu sonlandırmak istiyorum. Umarım e, beğenerek izlemişsinizdir. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada e, kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.